Gizemli bir rüyanın içinde misin? Bu rüyadan çıkabilecek misin? Gerçekten rüya olduğuna emin misin? Ey sen gerçek bir kişi misin? Yoksa kafayı yemiş bir çocuk musun? dokuz yaşında burada ne arıyorsun? Gerçekleri fark edebiliyor musun? Doğru yolu gerçekten biliyor musun? Adın Six, üstünde sarı bir yağmurluk. Bura lanet bir gemi ve yok burada bolluk. Bulunduğun geminin adı aslında The Mew. Sen burada sanırsan bayağı bir new. Demek isterim sana panik yapma ama sığmaz bu alanda bu akla. En iyisi sen önüne geleni hakla. Gerekirse koş sen de burada hızla. Merak ettim mi seni kim koydu valize? Fazla takılma sen buradaki göze. Bekleme kimseden herhangi bir mucize. Kaçamazsın sen buradan yüze yüze. Etraftan gelen tuhaf sesleri duy. Merak isin sendeki kötü bir huy. Bayağıdır görmedin gerçek bir ışık. Bura labirent gibi bayağı bir karışık. Alışma sakın zamanla buraya, yoksa burada Sey sana diyorum alışma buraya, yoksa burada seni kimse kurtaramaz bu lanet gemiden.
Yok olacaksın Six. Yok olacaksın Six.
Dönmek istemezsin hayata yeniden. Açlıktan yok olacak her şey burada. Peki sor onlara onca şey neden? Bu canavarlar seni neden istiyor? Bu canavarlar seni neden gözlüyor? Kafanda bin bir türlü soru var. Bu soruların cevabı nerede var? İsterdin hepsinin rüya olmasını, birden herkesin bir hiç olmasını. Zamanla olacaksın geminin de uzmanı. Zamanla kaybetme sakın aslını. Elde ettiğin güç hepsine yetecek. Bu aslında yakın bir gelecek gelecek. Küçük cüceler bile sana güvenecek. Canavarlar sana zamanla yenilecek.